Merhaba sevgili öğrenciler, sekizinci sınıf quizimizin çözümüyle devam ediyoruz. Quizimiz cebirsel ifadeler, özdeşlikler ve denklem çözme konularını içeriyor. Birinci sorumuzla başlayalım. Verilen ifadelere uygun cebirsel ifadeleri yazınız. Şimdi bir sayının yarısı diyor. Sayıyı bilmiyorum, bir sayı. O yüzden bu sayıya ben x diyeceğim. Bu sayının yarısını bulmak için ne yapacağım? Yarısı dediği için ikiye böleceğim. X bölü iki. Bir sayının üç fazlasının iki katı. Sırayla gidiyorum. Sayıya x dedim. Bunun üç fazlası x artı üç. Bunun iki katı. üç fazlasının iki katı dediği için çarpı iki ekleyeceğim. iki çarpı x artı üç olacak cevap. Bir sayının iki katının üç fazlası. Sayıyı bilmiyorum. X dedim. Sayının iki katı iki x. Sayının iki katının üç fazlası. iki x'in üç fazlası. iki x artı üç oldu cevap. Şu ifadeyle bu ifade birbirinin aynısı değil. Dikkat et. Birinde üç fazlasının iki katı, diğerinde iki katının üç fazlası diyor. Burayı içeri attığımda iki x artı altı yapar. Burası iki x artı üç. İkisi aynı şeyi ifade etmiyor. Bir sayının yarısının beş fazlası. Bir sayıya x dedik. Yarısı dedi x bölü iki. beş fazlası diyor. Yarısının beş fazlası x bölü iki artı beş. Bir sayının beş fazlasının yarısı. Sayıya x dedik. beş fazlası x artı beş fazlasının yarısı dediği için x artı beş bölü iki oldu. İfadenin sırası e, sonucu etkiliyor. Çok dikkat edeceğim. Sıraya göre yazıyorum tek tek. Geldik ikinci soruya. Verilen cebirsel ifadelerin çarpımını yapınız ve en sade halini yazınız. Şimdi ne yapacağım? Dağılma özelliğini kullanacağım. Eksi üçü x ile çarpacağım. Eksi üçü eksi beş ile çarpacağım. Eksi üç çarpı x eksi üç x eksi üç çarpı eksi beş artı on beş. Bunu daha fazla düzenleyemem. Böyle kalacak. X'i içeri dağıtıyorum. X çarpı iki iki x x çarpı eksi x eksi x kare yapar. Burada yine aynı mantık. Önce x'i dağıtacağım. X'in üstüne sonra artı üç ile çarpacağım. Sonra eksi beşi dağıtacağım. Eksi beş ile x'i, eksi beş ile artı üçü çarpacağım. X ile x'i çarptım. X kare. X ile artı üçü çarptım. Artı üç x.
Eksi beş ile x'i çarptım. Eksi beş x. Eksi beş ile artı üçü çarptım. Eksi on beş. Sonra düzenleyeceğim. X karenin benzeri yok. Aynen yazdım. Artı üç x eksi beş x benzer terimler topluyorum. Eksi iki x olur. üç x'ten beş x çıkardım. Eksi iki x. Bir de eksi on beş var burada. X kare eksi iki x eksi on beş yaptı. En sade hali. Devam ediyorum. Yine aynı mantık. iki x ile beşi çarpacağım. iki x çarpı beşten aşağı yazalım. on x yapar. iki x çarpı eksi x'ten eksi iki x kare yapar. Eksi üç ile beşi çarpacağım. Eksi on beş yaptı. Eksi üç ile eksi x'i çarpacağım. Artı üç x yaptı. Düzenleyelim. Şimdi en büyük te-, e, dereceli terimden başlayayım. Eksi iki x kare diyor. Onu aynen yazayım aşağıya. Sonra on x var. Artı üç x var. on x artı üç x daha artı on üç x. Bir de eksi on beş var. En sade hali budur diyorum. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen ifadelerin özdeşlikleri kullanarak eşitlerini yazın demiş. Şimdi x kare eksi y kare. İki kare farkı özdeşliği geldi hemen aklıma. Ne yapıyordu x kare eksi y kare? Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci. X eksi y'nin karesi. Bunu nasıl açıyorduk? Birincinin karesi. Arada eksi olduğu için eksi koyacağım. bir ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y artı ikincinin karesi. Bununla bu birbirinin neredeyse aynıydı. Tek fark neydi? Buradaki eksi burada artı oluyordu. X kare artı iki x y artı y kare oldu çözümüm. Şimdi bunun açılımını yapacağım. Nasıl yapacağım? Birincinin karesi a kare. bir ile ikincinin çarpımının iki katı. beş a, iki ile de çarptım on a artı ikincinin karesi. beşin karesi de ne yaptı? yirmi beş yaptı. dokuz eksi b kare. Birincide kullandığım açılımı bunda da kullanacağım. dokuz kimin karesi? üçün karesi. Bu da b'nin karesi. Ne yapıyorum iki kare farkında? Birincisi eksi ikincisi çarpı birincisi artı ikincisi şeklinde açılım yapıyorum. Geldik dördüncü soruya.
Denklemlerden özdeşlik olanları işaretleyin demiş ve neden özdeşlik olduğunu açıklayın. Özdeşlik ne demekti? Bilinmeyenin her değeri için sağlanan denklemlerdi, eşitliklerdi. Şimdi ya iki taraf birbirine tamamen aynısı olacak demiştik ya da değer vererek bunu sağlayacağız demiştik. Mesela burada x'e sıfır verdim. X'e sıfır verdim. sıfır çarpı üç sıfır. beş ile topladım. Bu taraf beş yaptı. sıfır koydum. sıfırdan üç çıktı. Eksi üç. beş eksi üçe eşit değildir. O zaman bu bir özdeşlik değildir. Nedeni değer verdiğimde sağlanmaması. X eşittir sıfır için sağlanmaz. Özdeşlik olması için ne olması lazım? Bütün değerler için sağlanması lazım. Özdeşlik olanları işaretleyin demiş. Bunu işaretlemiyoruz yani işaretini silelim yanlış olmasın. iki artı x, x artı iki. Aslında denklemin iki tarafı birbirinin tamamen aynısı. Ne yapmış sadece? Yer değiştirmiş. Burada ne yapacağım? İki taraf birbirinin aynısıdır diyeceğim. İki taraf birbirinin aynısıdır. Yani özdeşliktir. Aynı olduğu için x'e ne verirsem vereyim hep sonuç birbirine eşit olacak. üç yazdım. üç artı iki beş. üç artı iki beş. Eksi yedi yazdım. Eksi yedi yazdım. iki eksi yedi eksi beş. Eksi yedi artı iki yine eksi beş. Her türlü birbirine eşit olacak. Geldik buraya. Şurayı bir düzenleyelim. Bakalım iki taraf birbirinin aynısı mı? ikiyi içeri dağıtalım. iki çarpı iki x dört x. iki çarpı eksi üç eksi altı. E burada da dört x eksi altı. Burada da dört x eksi altı. İki taraf birbirinin aynısı. Bu da bir özdeşliktir. Aynı açıklamayı buraya da yazabilirim. yirmi beş eksi x kare demiş. beş eksi x beş artı x. yirmi beş kimin karesi? beşin karesi. İki kare farkından yani şuradaki açılımdan ne yapacağım? Birinci eksi ikinci, birinci artı ikinci şeklinde ben burayı açabilirim. Karşısına baktım. Yine beş eksi x, x beş artı x var. E, yine iki taraf birbirinin aynısı oldu. O zaman bu da nedir? Bir özdeşliktir. Bir taraf diğer tarafın düzenlenmiş halidir diyeceğim. Geldik beşinci soruya. Verilen ifadeleri çarpanlarına ayırın demiş. iki x artı dört. Şimdi ben bunu ortak çarpan parantezine alabilirim. iki çarpı x burası. Burası da iki çarpı iki. İkiler ortak iki parantezinde yazabilirim. İkileri sildim. Kalanını parantezin içine yazıyorum. X artı iki.
altmış dört eksi x kare demiş. altmış dört kimdir? sekizin karesidir. Aklıma hemen kim gel- gelmesi gerekiyor? iki kare farkı. Birincisi eksi ikincisi çarpı birincisi artı ikincisi diyorum. X kare eksi x. Şimdi bu x herhangi bir şeyin karesi değil. O yüzden benim aklıma iki kare farkı vesaire gelmiyor. Tek yapabileceğim şey ne? Ortak çarpan parantezi. X kare x çarpı x'tir. Bu x de x çarpı bir demektir aslında. X'leri ne yapıyorum? Parantezin başına yazıyorum. Kalanını parantezin içine yazacağım. X kaldı. Burada da bir kaldı. Ama işaretim ne? Eksi. Mutlaka eksi bir şeklinde yazmak zorundayım. Devam ettik. X küp var, x kare var, x var. Bunlar alenen belli ki ortak çarpanları x. Burayı x çarpı x kare olarak yazabilirim. X kareyi x çarpı x olarak yazabilirim. Bu x'i de x çarpı bir olarak yazabilirim. Şimdi şu x'leri ben ne yapacağım? Parantezin başına yazacağım. Ortakları işaretledim. Parantezin başına aldım. Kalanım x kare yazdım. Kalanım x. Artı var arada artı x. Eksi var arada kalanım bir. Eksi bir şeklinde yazıyorum. Geldik buraya. X kare var. Eksi on x artı yirmi beş. Şimdi üç terimlilerde aklıma ilk gelecek şey özdeşlikler. Toplamın ya da farkın karesinin özdeşlikleri. Şimdi burada x'in karesi var. Burada beşin karesi var. bir ile ikincinin çarpımının iki katı. beş x iki katı on x. Ortada var. O zaman bu diyorum ki kimin açılımı? X eksi beşin karesinin açılımı. Birincinin karesi, bir ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Eksi nereden geldi? Buradaki eksiden geldi. Bunu da ben çarpım olarak nasıl yazarım? X eksi beş çarpı x eksi beş şeklinde yazarım. Geldim aşağıya. dört x kare artı on iki x artı dokuz. Bu tür ifadelerde üçünün ortak çarpanı yoksa bakacağım tek şey özdeşlikler. dört x kare iki x'in karesidir. dokuz üçün karesidir. üç kere iki altı, iki katı on iki x. Ortada da var. O zaman ne diyorum? Bu iki x artı üçün karesinin açılımıdır. Bunu da nasıl yazarım? iki x artı üç çarpı iki x artı üç şeklinde yazabilirim. Geldim altıya. Verilen denklemleri çözün demiş. Denklemi çözeceğim. Bilinmeyeni yalnız bırakacağım. iki x'i yalnız bırakmak için beşi karşıya atıyorum. Taraf değiştiren işaret değiştirir. iki x eşittir on yedi eksi beşten on iki geldi. iki burada çarpım durumunda karşıya bölme olarak atıyorum. X eşittir on iki bölü ikiden altı geldi.
Geldim ikinciye. iki y eksi dört bölü beş eksi y eşittir dört demiş. dördün altına gizli bir bir yazdım. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. iki y eksi dört ile biri çarpacağım ki bir şey değişmez. Yazmama gerek yok. dört ile de beş eksi y'yi çarpacağım. iki y eksi dört aynen kaldı. dördü içeri dağıtıyorum. dört kere beş yirmi. dört çarpı eksi y eksi dört y. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ben eksi dört y'yi karşıya atacağım. Eksi dördü de bu tarafa atacağım. iki y artı dört y. Taraf değiştiren işaret değişir. yirmi artı dört. altı y yirmi dört oldu. altıyı karşıya bölme olarak attım. yirmi dört bölü altıdan cevap dört geldi. Y eşittir dört diyeceğim. Geldik buraya. İster içler dışlar çarpımı yap, ister payda eşitle. İkisinin de mantığı aynıdır. Yine biz içler dışlar yaptığımızı düşünelim. Eksi beş ile z artı üçü çarpacağım. iki ile iki z eksi dördü çarpacağım. Çarpalım. Eksi beş ile z'yi çarptım. Eksi beş z. Eksi beş ile üçü çarptım. Eksi on beş. iki ile iki z'yi çarptım. dört z. iki ile eksi dördü çarptım. Eksi sekiz. Şimdi taraf değiştiren işaret değiştirir unutmadan aynı olanları aynı tarafa yolluyorum. Şimdi eksi beş z bu tarafa geldi. Bu taraf ne oldu? Şuraya yazayım. dört z vardı. Artı beş z de geldi. Eksi sekiz geldi buraya. Artı sekiz oldu. Eksi on beş. dört z artı beş z daha burası dokuz z yaptı. sekiz eksi on beşten burası eksi dokuz oldu. Şimdi nasıl eksi dokuz oldu burası? Olmadı. Eksi yedi oldu pardon. Şimdi ne yapacağım? Şurayı sileyim, düzelteyim. Şimdi böleceğim. dokuz z vardı burada. dokuz çarpı z karşıya bölme olarak geçti. O zaman z eşittir eksi yedi bölü dokuz oldu diyeceğim. Devam ettik. A bölü üç artı A bölü iki eşittir beş demiş. Burada payda eşitlemem daha kolay benim için. Her paydayı neye eşitleyeceğim aslında? Burayı iki ile eşitleyeceğim. Burayı üç ile eşitleyeceğim. iki kere üç altı, üç kere iki altı. Buranın gizli bir var altında. Burayı da altı yapmak için altı ile genişleteceğim. Sonra da paydaları sileceğim. iki çarpı A'dan iki A, üç çarpı A'dan üç A, altı kere beşten otuz. Paydaları sildim. iki A, üç A daha beş A. beş A eşittir otuz. beşi karşıya bölme olarak attım. A eşittir otuz bölü beşten altı geldi. Cevap.
Geldik B'yi bulmaya. Şimdi burada isterseniz ilk adımda bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa deyip ondan sonra işlem yapabilirsiniz. Ya da direkt payda eşitleyebilirsiniz. Ama sanki direkt önce e, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak daha rahat yapacağız. Eksi sekizi buraya alalım. Eksi b bölü beşi bu tarafa atalım. Eksi sekiz buraya artı sekiz olarak geldi. B bölü iki var. B bölü beş de buraya artı olarak geldi. Şimdi altı, sekiz daha burası on dört. Burada payda eşitleyebilirim. Hepsini kaçta eşitlerim? onda eşitlerim. Burayı on yaptım. Burayı beş yaptım. Burayı da iki yaptım. Şuraya doğru yazalım. Sonra da paydaları sileceğim. Eşit oldu çünkü. yüz kırk, beş B artı iki B. beş B, iki B daha yedi B yapar. yedi B yüz kırka eşit. B'yi yalnız bırakmak için ne yapıyorum? yediyi karşıya bölme olarak atıyorum. yüz kırk bölü yediden B eşittir yirmi geldi. Cevap diyorum. Çözüm bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.